Herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle Amerika Birleşik Devletleri'ne yapılan iltica başvuruları hakkında yanlış bilinen ve insanları ilticaya başvurmaktan korkutan konular hakkında e, konuşmak istedim. Öncelikle eğer daha önce tanışmadıysak ben Okan Sengun. Son on yıldır Amerika'da göçmenlik avukatlığı yapıyorum. Okanlaw Hukuk Grubu olarak da şimdiye kadar yaklaşık bin iki yüzden fazla müvekkilimize göçmenlik başvurularında yardımcı olduk. Başlamadan önce eğer sizin iltica başvuruları hakkında yanıtlamamızı istediğiniz herhangi bir konu varsa bu videonun altına yorumunuzu bırakabilirsiniz. Ayrıca haftalık videolarımızı kaçırmamak için de sayfamıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bugünkü videomuzda sizlerle iltica hakkında bize en sık sorulan soruları konuşacağım. Bizlere en çok sorulan sorulardan birincisi, Türkiye'den herhangi biri Amerika'da iltica ettiğimi öğrenebilir mi şeklinde oluyor. Bu sorunun cevabı hayır, çünkü iltica başvuruları gizlidir ve Amerikan hükümeti bilgilerinizi Türk hükümeti veya Türkiye'den herhangi birisiyle paylaşmamaktadır. İltica başvurusunda bulunursanız eğer, iltica başvurunuz için verdiğiniz bilgiler ve belgeler gizli tutulacaktır. Ayrıca ilticaya başvurmak bir suç değildir. Ama lütfen sadece Amerika'daki iltica sürecinden bahsettiğimizi unutmayın şu anda. Sonuç olarak dediğim gibi Amerika'daki iltica başvurunuzdan Türkiye'nin ya da Türkiye'den herhangi birisinin bilgisi olmuyor. İltica başvurusu yapmayı düşünenlerin en büyük korkularından biri de Türkiye'de bulunan e, ailemi bir daha görememek ya da ailemden birisinin sağlık sorunları veya acil bir durumu olursa ne olur şeklinde endişeler. E, Eğer Amerika'da iltica başvurusunda bulunmuş iseniz kendi ülkenize yani Türkiye'ye belli bir süre seyahat etmemelisiniz. Beklemede olan bir iltica başvurunuz varsa, yani iltica başvurunuz daha tamamlanmamışsa uygun bir seyahat izni almadan ve acil bir durum olmadan başka bir nedenle Amerika'dan kural olarak ayrılmamanız gerekiyor. İlticanız beklemede iken eğer acil bir durumdan dolayı seyahat izni alırsanız o belge ile seyahat edebilirsiniz. Tabii ki Türkiye hariç. İltica başvurunuz onaylandıktan sonra Türkiye dışında dünyanın herhangi bir yerine uluslararası seyahat etmenizi sağlayan sığınmacı seyahat belgesi adı verilen bir seyahat izni başvurusunda bulunuyoruz. Bu belge Amerika'da beyaz pasaport olarak da biliniyor.
Sığınmacı seyahat belgesi ile aile üyelerinizle ayrı bir ülkede görüşebiliyorsunuz. Örneğin ailenizle Türkiye'ye yakın olan Yunanistan ya da Bulgaristan gibi başka bir ülkede görüşebilirsiniz. Böylece kendi ülkenize, yani Türkiye'ye seyahat etmek zorunda kalmazsınız. İltica başvurusunda bulunursanız eğer Türk vatandaşlığınıza herhangi bir şey olmuyor. Öncelikle daha önce de belirttiğim gibi Türk hükümeti Amerika'da ilticaya başvurduğunuzu zaten bilmeyecektir. Acaba Türk vatandaşlığından atılır mıyım şeklinde bir korkuya gerek yok. İlticaya başvurup, ilticanız onaylanıp sonrasında bütün süreçler sonunda eğer Amerikan vatandaşı olursanız ve eğer hala istiyorsanız Türk vatandaşlığınızı tutabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Çünkü hem Amerika hem Türkiye çifte vatandaşlığa izin veriyor. Böylece bütün bu prosedürün sonunda çifte vatandaş olarak hayatınıza devam ediyorsunuz. Bu arada iltica süreciyle ilgili sizin başka korkularınız ya da sorularınız varsa bu sorularınızı bu videonun altına bırakabilirsiniz. Ayrıca bize her zaman iltica nokta com'dan da ulaşabilirsiniz. Son olarak çok sık aldığımız sorulardan biri de ilticam onaylanmazsa tutuklanıp Amerika'dan hemen atılır mıyım sorusu. Böyle bir şey söz konusu değil. İltica ofisi eğer iltica başvurunuzu onaylamazsa sonraki adım Amerika'daki yasal statünüze bağlı. Yasal statünüzü sürdürmüşseniz eğer, yani öğrenci olarak gelip ya da J bir ya da H bir olarak gelip bu statünüzü halen devam ettiriyorsanız ve iltica ofisinden bir red kararı almışsanız herhangi bir şey olmuyor. Sizin koruduğunuz yasal statüde aynen devam ediyorsunuz. Sanki ilticaya başvurmuş, denemiş, yanılmış şeklinde. Eğer yasal bir statünüz yok ise kararın çıktığı anda bu durumda göçmenlik mahkemesine dosyanız geçiyor. Göçmenlik mahkemesinde aslında ilticaya başvurmak için ikinci bir e, şans sizin için. Yani doğrudan sınır dışı etme diye bir şey yok. Bu nedenle iltica ofisinde tutuklanmaktan korkmanıza gerek yok. Mahkeme sürecinde de sizi hemen uçağa koyup Türkiye'ye geri gönderme gibi bir durum söz konusu değil. Birçok insan iltica başvurularının tartışmalı olduğunu düşünüyor. Ülkeye bağlı olarak ilticaya başvurmak tartışmalı olarak görülebilir. Özellikle nüfusunun çoğunluğu aşırı milliyetçi ve İslamcı bir ülke olan Türkiye'de insanlar iltica kelimesini kullanmak istemeyebilirler, kullanmaktan çekinebilirler. Bunun sebebi ise hükümet korkusu ve toplum baskısı tabii ki doğal, doğal olarak. Çünkü ilticaya başvurduklarının öğrenilmesi halinde kendilerine vatan haini damgasının vurulacağından korkabilirler. Amerika'da bulunan ve iltica etmeyi düşünenlerin çoğu Türk hükümetinin bunu öğrenmesinden ve ileride Türkiye'ye dönmek zorunda kalırlarsa başlarına kötü durumların gelmesinden korkmaktadır. Ama videomuzun başında da açıkladığımız gibi iltica başvuruları gizlidir ve ayrıca iltica etmek sizin hayati güvenliğinizle ilgilidir ve vatan haini olmakla hiçbir alakası yoktur.
Vurgulanması gereken bir şey de şudur ki iltica başvurularında en önemli unsur doğruyu söylemek ve gerçek belge sunmak. Bunlar çok önemli. Sonuç olarak kimse durduk yere ya da sebepsiz yere kendi ülkesini bırakıp başka bir ülkede iltica etmek istemez. Türkiye'de azınlıklara yapılan kötü muameleler ve insan hakları ihlalleri devam ettiği sürece her yıl binlerce kişi iltica başvurusunda bulunacaktır. Ki ilticaya başvurmak en temel insan haklarından birisidir. İltica ile ilgili sizin korkularınız neler? Bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın lütfen. Eğer başka sorularınız varsa aşağıya yorum yapmaktan da çekinmeyin. Sorularınızı yorumlarda veya ayrı bir videoda cevaplamaya çalışıyoruz. İltica ile ilgili sorularınız için bize ayrıca iltica nokta com adresinden de ulaşabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.